Efendim baba.
Tolga, müsait olunca bana gelir misin? Sana bir şey göstereceğim.
Ne?
Gelince görürsün. Çok önemli. Şaşıracaksın. Eşimin komşusunun intihar ettiğini duyunca huylandım. Mobese kayıtlarını istedim.
Niye huylandın ki? Sen tanıyor musun kadını?
Kadını tanımıyorum. Ama Yeşim'i iyi tanırım.
Nereden tanıyorsun?
Bizim Antalya'daki otelde çalışıyordu. Tarık'la da orada tanıştılar.
Söylemiştin.
Bak, bu Yeşim. Bu da komşusu. Konuşuyorlar. Kadını kör bir noktaya çekiyor. Yeşim'in gözlerine bak. Kameraya bakıyor. Çekiyor mu diye. Bütün bunları polis inceledi tabii. Ama intihar diye dosyayı kapattılar. Bence kesinlikle değil.
İtiyor mu kadını?
Bilmiyorum. Bu görüntüleri seyredince şüpheleniyor insan.
Ya, niye yapsın ki böyle bir şey? Komşusu değil mi?
Komşusu kazık atmıştır Yeşim'e. Onun da gözü dönmüştür. Yeşim'in gözü döner çünkü. Bilirim. Kafasına koyduğunu yapar. Tarık'ı da kafasına koymuştu. Tehlikeli kadındır. İstediğini elde edemeyince kontrolden çıkar. Allah Tarık'a sabır versin.
Bana niye gösteriyorsun bunları?
Niye mi? Oylum sevgilin değil mi? Yolla ona. Elinde bulunsun. Belki lazım olur. Neyin var senin?
Hayatımdan bir sürü kız geçti, bir sürü sevgilim oldu. Ama ilk defa kendimi o kadar çaresiz hissediyorum ki.
Çünkü gerçekten seviyorsun.
Bu yeni güvenlik duvarını test ettik. Bayağı iyi çalışıyor. İstiyorsan senin şirketlere de birkaç tane ayarlayalım. Ya kafan rahat eder. Bir de sana borcum olan 7 milyon dolar.
Evlenme teklif et.
Ne?
Oylum'a evlenme teklifi.
Dalga geçsin diye mi?
Nasıl? Sen daha önce teklif ettin mi? Dalga mı geçtin?
Ya öyle ciddi şekilde teklif etmedim. Böyle şaka yollu lafını geçirdim ama ciddiye almadı, geçiştirdi.
E geçiştirir tabii. Ciddi şekilde evlenme teklif etmemişsin. Tolga, sen Oylum'u gerçekten seviyorsun. Ama çabuk vazgeçmişsin. Niye mücadele etmiyorsun? Bak, Behram denen herif belli ki topa girmiş. Meydanı ona mı bırakacaksın? Ha? Güçlendir bu ilişkiyi. Oylum'a evlenme teklifi et.
Ya kabul ederse?
Nasıl? Kabul etmesinden mi korkuyorsun?
Baba, Oylum seni hayatımdan çıkarttım sanıyor. Sen benim hayatımda olduğun sürece Oylum olmayacak ki.
Senin hayatında olduğumu bilmesine gerek var mı? Bence yok. Şimdi düğünden sonra bakarız. Düğüne gelemeyeceğim için mi üzülüyorsun? Merak etme, kılık değiştiririm. Bir bıyık, bir gözlük tamamdır ha. Senin mutlu olmanı istiyorum Tolga. Düğünü uzaktan izlerim. Kaçamak buluşuruz. Dert değil. Yeter ki sen mutlu ol.